Allah'ın hidayeti, rahmeti bütün iman edenlerin üzerine olsun. Ve insanlar, Allah'ın rahmetine, Allah'ın mağfiretine koşun. Sizi ve sizden öncekileri, bütün nesillerinizi Rabbimizin ihsan ettiği ilk insandan son insana, yer yüzündeki bütün ama bütün her şeyin tek sahibi Allah. İman eden, doğru yol arayan ve Allah'ın rahmetine ermek isteyen, cehennem, o gazaba uğrayanların, hani Fatiha'da okuyoruz, yaptıkları ameller üzere bir hayat yaşamamak isteyen, gayri mağdubi veleddalin diyen, öncesinde İhdine sırat-ı müstakim diyenlere müjde var. Allah'ın rahmeti inşallah geldi. Yakında daha iyi anlayacaksınız. Muhammed Raşit Yılmaz, Facebook ve YouTube'dan takip edin. Övgü Allah'adır.